Şimdi sizinle bu gördüğünüz elmayı kara kalem olarak gerçekleştireceğiz. Evet. Çizerken canlılarda, objelerde, her şeyde planlar yer alır. Şimdi her şeyi planlar doğrultusunda bakarız. Örneğin bu elmanın üst planıdır. Burası yan planı, burası diğer yan planı, burası ön planı, diğer tarafı arka planı, alt kısmı da alt planıdır. Objelere, eşyalara, canlılara çizerken çizeceğimiz her şeye şekilsel olarak bakabiliriz. Şimdi bu elmayı ben kara kalem olarak yaparsam nasıl gerçekleştireceğim? Buna bakalım. Önce bir kağıdım var. Bunun için bir resim kalemi, üç B ya da iki B bir resim kalemi, işte bir silgi, bir resim kağıdı yeterli. Evet. Tabii ki elmayı ışığı ve gölgesini anlayabilecek şekilde koyuyorum. Şimdi elmama bakıyorum. Elmama baktığımda ışık nereden geliyor? Yani nereden daha çok geliyor ona bakıyorum. Burada daha tepeden gelmekte. E, gölgeli yerler nerede kalmakta? Gölgeli yerleri de buralara gölge düşmekte. Aşağı kısımlara gölgeler düşmekte. Tabii ki e, normalde biraz daha baskın bir ışık gölge ortamı da yaratabiliriz. Gölgelerin içinde açıklar, koyular, daha açıklar, daha koyular. Açık alanların içinde daha da açıklar, en açıklar gibi tonlar mutlaka görmemiz gerekir. İsterseniz bir an önce başlayalım. Kağıdımı alıyorum ve önüme koydum elmamı. Evet. Şöyle. Bakıyorum.
İyi bir açıyla görmem gerekiyor. Yani görebileceğim bir açıya koymam gerekiyor elmayı. Tam böyle karşı tarafıma koymalıyım. Ee, yani rahat görebileceğim bir ortamda olmalı elma. Ki, e, sadece gözlerimi, gözlerimle takip ederek elmamı gerçekleştireyim. Elmamda benim açımla şöyle bir şekil görüyorum. Bakın. Şeklim hemen çıktı zaten. Şimdi ne demiştim? Burası üst plan. Hadi size bu planları göstereyim. Üst plan, yan plan, üst plan, yan plan, ön plan. Ve buraları şimdi gördüğüm gölgelendirmeler doğrultusunda tonlamamı gerçekleştireceğim. Şimdi çizgilerle tarama da yapabilirsiniz ya da yumuşak geçişlerle de tarama yapabilirsiniz. Çizgilerle değil de ben başlangıç olarak hep yumuşak geçişlerle taramayı tercih ediyorum. Çünkü çizgilerle tarama yapmak için biraz daha el açıklığı gerekiyor. Biraz daha egzersiz fazlalığı gerekiyor. Biraz daha süreç gerekiyor taramayla gölgelendirme yapmak için. O çizgilerin rahatlığına erişmek gerekiyor. Başlangıç için yani yumuşak geçişli gölgelendirmeler daha uygun. Evet, şimdi yavaş yavaş şimdi elmamın üzerine ben genelde şöyle yaparım. Eğer şeklini, yüzeyi nasıl kalemi, e, hareket ettireceğinizi bilmiyorsanız nesnenin üstüne şöyle kalemin ucuyla hareket ettirerek nasıl yapmam gerekiyor burada? Dairesel dairesel çizgiler atmam gerekiyor ki çünkü elmamın geometrik şekli bir daire. Ya bu daireyi yaparken kareden de çıkarabilirdim aslında. Şöyle bir kare çizip karenin içine de oturtturabilirdim dairemi. Tam, e, tam bir daire değil. Şurada biraz şişkinlik var. Şurada biraz çıkıntı var. Tabii ki yüz yuvarlak bir şekil değil. E, bu e, özelliklerini de vermeye çalışıyorum. Bir kareden de çıkarabilirsiniz. Direkt gördüğünüz gibi şekli de oluşturabilirsiniz. Ne demiştim? Dairesel dairesel. Çünkü bu bir daire. Ee, bunu düz bir duvar gibi böyle dikey ya da yatay çizgilerle tonlamasını yapamayız.
Evet, şimdi tonlamaya geçebiliriz. Ne demiştim? Dairesel, dairesel. Dairesel tonlamamı veriyorum. Gölgeli alanlarda birkaç defa daha gitmem gerekebilir. Ama ışıklı yerlerde çok bastırmadan tabii ki bu çizgileri öncesinde siliyorum. Size göstermek için yapmıştım o çizgileri. O çizgileri silebilirim. Evet, dairesel dairesel. Gölgeli yerlerde birkaç defa daha geçebilirim. Işıklı yerlerde kalemimin ucunu hafif kaldırıp oradan tül gibi böyle incecik bir çizgi olarak yine çizgiyi verebilirim. Bakın buralar ışık, şuralar ışık. Işık olduğu için buranın üstünden geçerken kalemin ucunu böyle kaldırıyorum. Hiç kuvveti vermiyorum. Kara kalemde kuvveti kalemin ucuna vermemiz gerekiyor. Tonlamamızı bu şekilde gerçekleştirirsek daha rahat ederiz. Daha kolay tonlamaları yaparız. Yine gölgesini, düşen gölgesini de yavaş yavaş, hep yavaş yavaş veriyorum. Alıp elimize karalamıyoruz. Orada sürekli gölgeye bakarak, ışığa bakarak tonlamamızı vermeye çalışıyoruz. Şimdi elmanın iç çukurluğunu da verirken elmanın iç çukurluğunda nasıl gidiyor kalemin ucu? İçe, içe doğru, içe doğru. Yani bakın kalemin ucunu oynatıyorum. İçeriye doğru. Bakın içeriye doğru bir gidiş var değil mi? Bakın bu şekilde, kalemin ucu bu şekilde. O zaman tonlamamı da bu şekilde vermem gerekiyor. Tabii ki objeyi hareket ettirmemeniz gerekiyor. Sabit olması gerekiyor. Açısı değişirse gölgeler değişir, ışıklar değişir. Ben size göstermek için biraz hareket halinde oluşturdum. Evet, içeriye doğru gölgelendirmeyi, çukurluğumu verirken de ne demiştim? Gölgenin içinde de gölgeler var. Açıkların içinde de açıklar var. Hani eli elime kalemi alıp Böyle tamamen karalama değil de evet burada bir koyuluk var. Burada hafif daha açılma var. Burada biraz daha koyuluk var. O doğrultuda. Hani burada birkaç defa üstünden geçince buradan fazla geçmemem gerekiyor. Çünkü burada buradaki koyu ton gibi ton yok. Ya da buradaki koyu ton gibi ton yok. Dairesel dairesel. Çünkü neydi? Elmam dairesel bir objeydi. Çizerken kareden de çıkarabilirim. Bir kare gerçekleştirip onun içine de yerleştirebilirim. Ya da direkt verebiliyorsam şeklimi oturtturabilirim. Tabii ki dümdüz bir daire değildi. Girintiler, çıkıntılar olan bir daireydi. Şimdi şu şekilde de bir hareket verebiliriz. İçten dışa, içten dışa. Böyle kontrollü bir şekilde farkına vararak koyuların, açıkların tonlamamı gerçekleştiriyorum. Şöyle çizgileri göstereyim. Çok bastırmıyorum. Kuvveti kalemin ucuna veriyorum. Gölge fazlaysa oradan birkaç kez daha geçiyorum. Gölge yoksa, daha ışıklı bir alansa tül gibi ucunu kaldırarak çok hafif bir şekilde veriyorum. Bir de kara kalemde her objeyi, her şeyi aynı şekilde gölgelendiremezsiniz. Mesela bir camı, bir çeliği, bir ahşabı gölgelendirirken farklı şekillerde kaleminizi hareket ettirmeniz gerekir. Farklı şekillerde ışığı vermeniz gerekebilir. Metalde ve camda keskin ışıklar vardır. Işığı verirken diyelim ki silgiyle verebilirsiniz. Çünkü orada keskin ışıklar vardır. Ama elmamızdaki şu açık tonları verirken, şu parlak ışıkları verirken de hani daha çok kalemle yapmak bizim tercih ettiğimiz bir şeydir. Bak burada kalemin, e, elmanın kendi yapısında çizgiler var. Bunu da yine çizgilerle, çizgiler yoğun ya da çizgiler seyrek şekliyle verebilirim. Bu böyle devam ediyor. Bu böyle devam eden bir süreç. Ne zaman bitiyor?
Tamamen, e, baktığınızda karşınızdaki şeyin, e, renklerine, gölgelendirmesine ne kadar yakınsa, o gölgeli haline, o ışıklı gölgeli haline ne kadar yakınsa o zaman resminiz bitecektir. E, kara kalem meşakkatli ve sabırlı olmayı gerektiren bir tekniktir. Sabrı da öğreten bir tekniktir. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Birçok resim tekniğinde olduğu gibi kara kalemde de, e, sonuç odaklı değil, süreç odaklı olup sürece dahil olmak ve o öğrenme anına kendimizi dahil etmemiz gerekir. Bol bol bakmamız, bol bol görmeye çalışmamız gerekir. Evet, e, çalışmamız daha sürüyor. Bu kadar, e, bir deneme çalışmasıydı bu. Bu böyle devam edecek. Daha da koyularında işte diyelim ki şöyle şu şekilde yaparak size buradan biraz daha geçmem gerekiyor diyelim ki. Evet. Ben yapmaya devam edeceğim. Deneme çalışmamız bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.